Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Çocuklar Yarışıyor'a hoş geldiniz. Bu bölümümüzde miniklerimizle tahmin yarışması oynayacağız. Benim sorduğum soruları en fazla bilen ödülümüzü kazanacak. Az bilen, bilemeyen ceza çekecek. Cezamızı çekecek. Sorduğum soruların cevaplarını tahtalar üzerine yazacaklar. Evet çocuklar, tahtalarınız. on sorumuz olacak toplamda. En fazla cevabı bilen büyük ödülümüzün sahibi olacak. Evet çocuklar, siz kendinizi tanıtın.
Mehmet.
Hamza, Şerife, Zeynep.
Zeynep, hoş geldiniz. Benim size sorduğum soruları tahta üzerine cevapları yazacaksınız. Karşı takıma göstermeyin. Ödül var bu oyunun sonunda. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Alın tahtalarınızı. Bir dakika. Evet. Dünyadaki en popüler spor dalı hangisidir?
Ne?
Zeynep, ablana yardımcı olmayacak mısın?
Ne? Ne ne? Ne?
Dünyadaki en popüler spor dalı hangisidir?
Spordan ne?
Spor dalı, spor, voleybol, beyzbol, futbol, basketbol.
Yastık.
Cevaplarınızı kameraya gösterin. İkisi de bas, iki takım da basketbol dedi, yanlış. <laughs> İkiniz, iki takıma puan yok.
Neydi peki?
Doğru cevap futbol. Evet, dünyadaki en popüler dalı
Ben futbol yazalım dedim. Ben futbol yazalım dedim. Sen yazmadın.
Tamam.
Sil şunu.
kim?
Ben.
<laughs>
Ya sen dedim.
Evet, diğer sorumuza geçelim. İkinci sorumuz. Hangisi dünyanın en küçük maymun türüdür? Şıklarımız var. Tamarin, vervet maymunu, cüce ipek maymunu. Zeynep. Evet, sen yazdın mı? Ha, ne? Ama olmaz ki ben sana cevabı söylersem. Sen buraya yaz.
Ben yazdım.
Bak, şıkları tekrar okuyayım ben size.
Anne. Anne.
Tamarin, vervet maymunu, cüce ipek maymunu.
Çünkü
Sen hangisini yazdın?
Tamam, sen cevabı söyle. Doğru cevabı. Diyor, sesli söyle.
C harfini unuttum.
C harfini tam sen söyle, <laughs> direkt yazma oraya.
Cüce.
Cüce İpek Maymunu. Evet. Şerife seninki ne? Cüce İpek Maymunu. Tamam. Soruları doğru. Evet. iki takımımız da doğru cevabı verdi. İki takıma da puanımız geliyor. Bir puan iki takımımızda.
Sürprizini veriyor.
Kızlar erkekler birer puandalar şu anda. Üçüncü sorumuz. Hangi çizim, çizgi film karakteri yalan söyleyince burnu uzar? Peter Pan, Pine, Pinokyo ve Dumbo.
Peter Pan.
Peter Pan mı?
Peter Pan. Peter
Doğru cevaplar. Kameraya gösterin cevapları. Yazdın mı? Bir dakika. Mehmet yazıyor. Cevaplar ne? Pinokyo ve Pinokyo.
Pan.
Evet, iki cevabımız da doğru. İki takımımıza da birer puan daha. Toplamda kızlar iki, erkekler iki puanda.
Siz.
Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Pandalar ne ile beslenir? Şıklarımız <laughs> et, çim, muz ve bambu. Pandaları biliyor musunuz?
Hı hı.
Nerede yaşarlar?
Ormanda.
Adeta ormanda.
Ormanda mı yaşarlar? Evet.
Ben de.
Cevaplar bambu. Bambu iki cevap da doğru.
Hamza.
İki takımımız da üçer puanda. Evet çocuklar, beşinci sorumuza geçiyoruz. Atın yavrusuna ne ad verilir? Tay, geyik ve midilli. Şıklarımız.
Ne? Atın.
Atın yavrusuna ne ad verilir? Şıklarımız tay, geyik ve midilli. Cevaplar. Böyle kameraya gösterin, sonra bana gösterin. Çünkü tay ve tay. Evet, doğru cevap iki takıma da.
Zeynep seç.
İki takımımızın da dörder puanı var. Kızlar dörder dört puanda, erkekler dört puanda. Altıncı sorumuz, hangi deniz canlıları güneşte buharlaşırlar? Şıklarımız köpek balığı, ahtapot ve deniz anası.
Ne?
Hangi deniz canlıları güneşte buharlaşırlar?
Ben deniz anasını bir şey.
Köpek balığı, ahtapot ve deniz anası.
Zeynep, sen biliyor musun?
Ne?
Hangi deniz canlıları güneşte buharlaşırlar?
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Ben biliyorum.
Ben de istiyorum.
Köpek balığını biliyor musun, ahtapotu?
Artık bu sevmiyor.
Sevmiyor musun?
Korkuyor.
Korkuyor musun? Köpek balığını?
Evet.
Neydi ya?
Köpek balığı, ahtapot, deniz anası.
Ahtapot deniz.
Cevaplar? Bakayım.
Ne söylüyorsun lan?
Tekrardan kamerayı açalım. Evet, şıkları alalım. Yazdınız mı? Deniz anası, erkekler deniz anası, kızlar da deniz anası. Evet, iki takım tekrardan doğru cevap veriyor.
Beş, beş, beş.
Sil, sil.
Şu anda altı altı.
Sen çabuk silirmi? De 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 de.
Evet, çok güzel bir sorumuz var. İstiklal Marşımız hangi kelimeyle başlar?
İstiklal Marşı.
Hangi kelimeyle başlar?
İstiklal Marşı.
İstiklal Marşı hangi kelimeyle başlar?
Onu yazdı.
Bakayım. Korkma. Evet, iki takımımız da doğru cevabı veriyor ve yedi, iki takımımız da şu an altı puanda. Hiç yanlış cevap bilen yok.
Yedi, yedi, altı, altı.
İki takımımız da çok zeki takımlar.
Yedi.
Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuza geçiyoruz. Arkadaşım Eşek hangi müzisyene eseridir?
Adını unuttum.
Şıklar Hadise, Aleyna Tilki ve Barış Manço.
Heh, hatırladım.
Arkadaşım Eşek şarkısını bilen var mı? Hamza, biliyor musun?
Ben arkadaşım eksik.
<laughs> Evet, devamı.
Ben çok biliyorum.
Arkadaşım eksik. Arkadaşım eksik. Arkadaşım eksik. Arkadaşım eksik.
Cevaplar. Cevapları kameraya gösterelim. Sonra bana. Barış Manço, Barış Manço, evet. İki takım da doğru biliyor. Yine bir tahmin sorumuz var. Ahtapotun kaç tane kalbi vardır? Ahtapotun kaç tane kalbi vardır? İnsanlarda kaç tane var?
Bir.
Bir tane mi var?
Ben biliyorum.
Ahtapotta kaç tane var? Yazdın mı cevabını?
Ben de yazdım.
Evet, kameraya gösterelim. Erkekler üç puan yaz, üç kalbi vardır yazmış. Kızlar iki kalbi vardır. Ve kazanan erkekler. Erkekler ödülü alacak gibi.
Ama biz paylaşacağız.
Bakın sorumuza geçiyoruz.
Kaç, kaç tane soru var?
üç tane kalbi var. Evet.
Üç tane kalp var. Ben biliyordum.
Evet.
Bir sinemada, bir sinemada öğrendim.
Tarlada istenmeyen kuşları engellemek için ne kullanılır? Çan, zil ve korkuluk şıklarımız.
Sesim
Şerife sen, ZEYNEP sen biliyor musun?
Ha.
Tarlada istenmeyen kuşları engellemek için ne kullanılır?
Yok yok yok.
Bilmiyor musun? Ablam biliyor muymuş bak?
Ben biliyordum.
Evet, ne kullanılır?
Okuduk.
Şıklar.
Okuduk.
Cevaplar. Cevaplar. Korkuluk ve korkuluk. Korkuluk muydu ya?
Oley!
Kazanan şu an hala erkekler.
Versene ödülü.
<laughs> Bir dakika daha ödüle var ama. Kızınca tüküren hayvan hangisidir? Şıklarımız eşek, köpek ve lama. Biraz düşünelim bence. ZEYNEP sen biliyor musun? Ablana hiç yardımcı olmuyorsun ama.
Ha?
Kızınca tüküren hayvan hangisi? Biliyor musun?
Biliyorum.
Ne o? Hangi hayvan?
Ee, maymun.
Evet, şıkları yazdınız mı?
Maymun.
Lama ve lama, iki takım da doğru cevabı biliyor.
Maymun.
Hala sistem önde miyiz?
on puan ve dokuz puan da şu anda iki
Yo, biz on biriz.
Dokuz değil, dokuz
takımda.
Biz on biriz. Biz on biriz.
on. Ben onu.
Onlar, onlar on.
Siz on musunuz? Ben mi karıştırdım?
Dokuza geç.
On, hayır bak on, onlar on, biz on bir.
On. Evet.
Ama siz bir soruyu ikiniz de bilemediniz. Olmaz.
Hayır on bir.
Hangi ülke piramidiyle ünlüdür? Biliyor musunuz? Şık verelim mi? Şık ister misiniz?
Ha? Evet.
Bilmiyor musunuz hangi ülke piramitle? Piramitleri biliyor musunuz?
Aa, ben biliyorum.
Piramitler nasıl oluyor?
Piramitler. Ee, ben biliyorum da.
ZEYNEP piramidi biliyor musun?
Ya ben hangisi?
Bilmiyor musun?
Ben hangisi biliyorum da ama ismini unuttum.
Hadi şıkları söyle. Şıkları. Şıkları.
Vietnam, Mısır ve Cezayir şıklarımız. Mısır, kızlar takımı Mısır cevap vermiş. Erkekler de Mısır ve yanlış cevap.
Ne?
Ne?
Doğru cevap Vietnam.
Vietnam.
Yalan.
Vietnam evet.
Gerçekten yalan.
Mısır bir kere.
Hayır değil, doğru cevap.
Mısır, gerçekten Mısır.
Mısır mı?
Evet.
Hayır, Vietnam doğru cevap.
Mısır.
Gülü ile meşhur olan ilimiz hangisidir?
Bana versen ben isterim.
Biliyor musunuz? Şık ister misiniz?
Hayır.
Ben isterim. Şey.
Gülü ile meşhur olan ilimiz. Ben şık vereyim. Ankara, İstanbul ve Isparta.
Ne? Bir daha söyler misin?
Gülü ile, gülü ile meşhur olan ilimiz. Gül.
Güzel olan.
Ankara, İstanbul ve Isparta.
Simon nerede? Bu değil.
ZEYNEP, nereye kayboldun sen?
Bu değil.
<laughs>
Saklandı.
Niye saklanıyorsun? Ablana yardımcı olamaz sorularda.
Evet bakalım kızların cevabı İstanbul, erkekler o ne? Isparta. Evet, erkekler doğru cevabı veriyor ve on puanı alıyor. Erkek, iki sorumuz kaldı. Doğru cevabı bilen hediyeyi alıyor. İslam dinimizin ana kitabı hangisidir?
Ne?
İslam dinimizin kitabı, ana kitabı İslam dinimizin.
İstanbul değil mi?
Dinimizin ana kitabı hangisi?
A, E, I, I, O.
Bilmiyor musunuz?
İ.
Yo.
Ne ne? Şık.
Şık, Tevrat, İncil ve Kur'an.
Şıktı.
Kur'an-ı Kerim. Hamza sen biliyor musun?
Yo.
Bilmiyor musun?
Bir daha söyle. Şıkı.
Kur'an, Tevrat ve İncil. Kur'an, Tevrat ve İncil. Bir dakika. Kızlar da cevaplarını yazsın. Evet, kızların cevabı Kur'an. Erkekler Kur'an doğru cevap. Onda erkekler önde gidiyor.
En başta biziz.
Ve son sorumuz geliyor. Hindistan ulusal kuşu hangisidir? Boz ördeği, çık, çıkrıkçın ve Hint tavus kuşu.
Him.
Boz ördek, çıkrıkçın, Hint tavus kuşu.
Him.
Cevap ne? Hint tavus kuşu. Kızlarınkı Hint tavus kuşu. Evet, iki takım da doğru cevabı biliyor. Ama kazanan bir takımımız var. Ödül ve ne?
Bir şey sormadan.
Neden
Ya bir
Herkes
tek bir şey var, tek bir şey var.
şeyler.
ceza sizin. on beşe on üç.
Boş, boş, boş bu. Bu boş.
E bu da boş.
Boş mu? Nasıl boş?
Boş işte.
Ama ceza.
Boş.
Görmüyor musun? Boş bunlar.
Boş.
<laughs>
Boş boşuna mı yarıştı?
Ama hayır, hediyelerimiz bunlara sığmadığı için, çok güzel büyük hediyelerimiz olduğu için bunlara koymadık.
Bu mu? Bunlar mı?
Bakın ben sizin hediyelerinizi vereyim size.
Ama hepimize var ya o kadar da yarıştı.
Kazanana hediye var ama şimdi.
Ne oldu?
Kazanan takım istediği hediyeyi seçebiliyor.
Bakayım onlar hangisi?
O nasıl bir şey?
Bu ne? Bu ne?
Kinetik kumumuz ve puzzle'ımız var. Kazanan takım istediği hediyeyi seçebilme şansı var.
Şey.
Kinetik kum.
Hayır ben bu.
Tabii kaybeden takımımızı üzmemek adına diğer hediyemizi de kazanan takımımıza vereceğiz. Ama hangisini seçiyorsunuz? İkinizden birini seçeceksiniz.
İkisini. İkisini.
Ama.
İkisini mi?
Hı hı.
Tamam, o zaman size de iki tane verelim bunlardan.
Tamam.
Yetişin üçü de aynı.
Dur dur. Bu var bence yapboz.
Hediyelerinizi beğendiniz mi?
O ne?
Beğendik.
Şerefsiz peki ne?
Beğendik. İşte de aynı.
Lifiko mu?
İşte de aynı Memo.
Evet aynı.
Hadi ben gidelim şimdi.
Ay daha bitmedi. Daha bitmedi. Nereye gidiyorsun?
Bakayım içindeki. Şimdi ne?
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de bizle benle yarışmak isterseniz, benim yarışmama katılmak isterseniz aşağıdaki açıklamalardan kayıt yapabilirsiniz. Kayıtlar sonucunda bizle yarışabilirsiniz. Teşekkürler.